Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve arkadaşlarından yepyeni tatil görüntüleri getirdim. Bildiğiniz üzere Afra Saraçoğlu arkadaşları ile birlikte muhteşem bir yeni yıl tatili yaptı ve tatilden yeni fotoğraf ve videolar arkadaşları tarafından paylaşıldı. Ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.